Bazı durumlarda geçiş efektlerini toplu olarak uygulamanız gerekebilir. Şimdi gelin bunu nasıl yapabileceğimize bir bakalım. Diyelim ki zaman çizgisi üzerinde oluşturduğunuz şöyle bir sekansınız var. Ve siz bu sekansın şu bölgesine geçiş efektini toplu olarak uygulamak istiyorsunuz. Bunun için hayali olarak çizeceğiniz bir dikdörtgenin içinde bu geçiş noktalarını bırakmanız yeterli. Böylelikle hangi noktaların geçiş efektine sahip olması gerektiğini koyu bir renkle Premiere Pro size göstermiş olacaktır. Bundan sonra yapmanız gereken şey Sequence panelinin altında yer alan Apply Default Transitions to Selection komutunu kullanmak olacaktır. Bu komut varsayılan geçiş efektlerini size bir çırpıda uygulayabilmenizi sağlar. Gördüğünüz gibi buradan iki klip arasındaki geçişi otomatik olarak gerçekleştirmiş olduk. Eğer timeline'ınızda henüz bir sekans oluşturmadıysanız, video projenizin proje panelinin içerisindeki videoları seçip sürüklemek yöntemiyle sekansınızı oluşturabilirsiniz. Veya bir klip üretmek istiyorsanız ve varsayılan geçiş efektleriyle bu klibin içerisindeki video kliplerin birbirine bağlanmasını arzu ediyorsanız, video panelinizin içerisindeki proje panelindeki videoları belli bir sırayla veya zaten istediğiniz sıralamadaysa tamamını veya bir kısmını toplu olarak seçerek panelin sağ üst köşesindeki menüden Automate to Sequence, sekansa otomatik olarak aktar seçeneğini kullanabilirsiniz. Bu komutu verdiğiniz zaman açılan panelde bir takım kontroller vardır. Örneğin kliplerin sekans oluştururken bizim seçtiğimiz sırada mı yoksa alfabetik olarak mı sıralanması gibi. Yine burada varsayılan geçiş video efektini, varsayılan geçiş ses efektini uygulayıp uygulamayacağını belirleyebilirsiniz. Ben her şeyi panelin açıldığı şekliyle bırakıyorum ve OK diyerek bütün bir seçimimin, bütün video kliplerimin bir çırpıda sekansımın içerisine taşınmasını, üstelik de bu sırada varsayılan geçiş efektlerini video ve ses kanalına uygulayabilmesini sağlıyorum. Gördüğünüz gibi bütün kliplerimiz şu anda varsayılan olarak belirlediğimiz Dip to White geçiş efektiyle birbirine bağlanmış durumda.